Bastım.
Türkçeyi katleden şarkılar başlığını koyduk ama şarkılar Türkçeyi nasıl katletsinler? Türkçeyi katleden unsurlar: bir, sorumsuz, bilinçsiz, kültürsüz bir şekilde şarkı sözü yazanlardır. İki, bu sözleri alan menajer ya da yapımcılardır. Alırlar, parayı verirler. Onların işi. Üç, yine aynı sorumsuzluk, bilinçsizlik ve kültürsüzlük ile bu sözleri alıp müziğin üzerine okuyan sanatçılardır. Onlar da alır parasını, yapar işini, çekilir kenara. Ne alıp verdikleri çok umurumuzda değil. Biz şuraya gelelim. Türkçeyi katlediyorlar. Asırlardan bu yana insanların konuştukları, anlaştıkları, dertlerini anlatabildikleri, ta Orta Asya'dan heybelerine koyup Anadolu'ya getirdikleri ve daha uzaklara gönderdikleri Türkçeden söz ediyoruz. Nasıl mı katlediyorlar? Şarkıcılardan söz ettik değil mi? Çünkü onların çok geniş kitleleri var. Yüz binlerle, hatta bazılarını milyonlarla ifade edebilirsiniz. Bu nedenle çok önemlidir şarkıcılar. Sen Tanrı mısın, beni öldürdün, eşime dostuma beni güldürdün diyor sanatçı. Ya zaten sen ölmüşsün, eşine dostuna gülme şansın yok ki. Ölmüşsün, söylüyorsun. Ezilmişsin, bitmiş işin. Nasıl gülüyorsun eşine dostuna? Bunun doğrusu artık Tanrı mısın beni öldürdün her neyse. Eşimi dostumu bana güldürdün değil mi? Doğrusu bu değil mi? Bence bu. Ama bunu evirip çevirmenin, bu dili ezmenin ne anlamı var? Bir başkası çıkıyor, ekmeğe tuz banmak diyor. Bunu da milyonlarca insan yıllarca söylüyor, dinliyor, dillerinden düşmüyor. Yahu ekmeğe tuz banmak olur mu? Tuzun neresinden tutup da ekmeğe banıyorsun? Ekmeğe tuz banmak. Ha, şunu söyleyebilir belki. Ya ben kaya tuzundan söz ediyorum hemşerim diyebilir. E o zaman dersin ki al sana bir kaya. Ye bana bana. Bunun doğrusu ekmeği tuza banmaktır. Yoksulluğun, fukaralığın, yoksunluğun en uç tanımı budur. Bu bir deyimdir, yerleşmiştir. Asırlardır bunu kullanırız ama bir şarkıcı çıkar, ekmeğe tuz banmak der. Yok öyle bir şey. Ezmeyelim bu dili. Hele bir başkası var ki çıkıyor, bir uçurum gibi düşerim gözlerinden diyebiliyor. Bu şarkının sözlerinin arasında geçiyor. Ya arkadaş, uçurum gibi düşülebilir mi ya? Uçurum nedir? Tepeyle zemin arasındaki yüksekliğin önündeki boşluktur. Budur uçurum. Uçurumdan düşülür. Uçurum düşmez ki. Bir uçurum gibi düşermiş gözlerinden. Olmaz. Katletmeyelim. Türkçe bizimle var olmadı. Bizimle gelişmedi. Bizimle ortaya çıkmadı. Dedik ki asırlardır insanlar bunu kullanıyorlar, konuşuyorlar, anlaşıyorlar ve asırlarca belki varoluşundan bugüne kadar geçen süreden çok daha fazla bir süre kullanılacak.
O zaman geleceğe temiz, yalın Türkçe bırakabilmenin yollarını arayalım ve bunu başarabilirsek ne mutlu bize diyelim. Türkçe. Bu dili kullanıyoruz, kullanılacak ve sahip çıkmalıyız. Arındırmalıyız. Bütün o, ne derler ona, ayrık otlarından tertemiz yalın bir Türkçeyi yarınlara bırakalım. Çünkü çok uzun süre kullanılacak. Görüşmek üzere.